İltica ve Göç Araştırmaları Merkezi Başkanı Sayın Metin Çorabatır bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Doğancan Aksoy'un yayını çok önemliydi. Polonya sınırından son durumu bizlerle paylaştı. Hemen arka planda da burada haritamız var. İsterseniz birlikte bakalım. Şimdi 1 milyon kişiyi aştı Polonya'ya geçen kişi sayısı. İşte diğer Avrupa ülkeleri 133.876. Yani şu tabloda Ukrayna'nın komşuları ve Doğu Avrupa bu yükü karşılıyor gibi görünüyor. Ama devam ederse ne olur? Ne dersiniz? Sizin öngörünüz nedir bu tabloda?
Bu büyük bir göç. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'da yaşanan en hızlı gelişen bir mülteci hareketi. Buna da Avrupa Birliği hemen bir cevap verdi. Geçen hafta İçişleri ve Adalet Bakanları'nın bir toplantısı oldu. 2001 yılında bu Kosova ve Bosna savaşlarından sonra bir yönerge kabul etmişlerdi. Geçici koruma yönergesi. Ama bugüne kadar hiç aktive olmamıştı. Bu ülkelerin yükümünü paylaşmak ve gelenlere yapılacak muameleleri standartlaştırmak için bunu aktive etme kararı aldılar. En az 15 ülkenin birlik üyesi kabul etmesi lazım. Sanırım bugün ve yarın bu kabul edilecek ve böylece bu ülkelerin yükü dağıtılacak. Çünkü hakikaten 1 milyon kişi Polonya'da, bütün bu ülkeler, örneğin her ne kadar AB üyesi olmasa da Moldova'da 230 bin kişi var. Moldova'da da olağanüstü durum ilan edildi. Hem bir tehdit algısı da var. Bu insanların daha içlere, batıya daha adil bir şekilde dağıtımını öngörüyor bu. Aynı zamanda da bütün ülkelerin mültecilere standart, asgari bir standartla muamele etmeleri isteniyor. Bu geçici koruma yönetmeliği 3 yıl süreyle, yani aslında 1 yıllık ama uzatılabilir 6 aylık sürelerle toplam 3 yılı geçmez. Buradaki gerekçe şuydu, bir çok güzel yansıttığı gibi binlerce insan geliyor ve normal sığınma başvuruları, mülakatlar anlamsız. Onun için kitle göçlerinde uygulanan bir yöntem, uygulanması öngörülen bir yöntemdi. Ve sınırlara olabildiğince kontrollü bir şekilde kayıt yapılarak alınacak. Sanırım yine hemen Polonya ve diğer komşu ülkelerin sınırlarında Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği çadır ve diğer yardımları yapıyor. Sivil toplum ve halk oraya gitti.
Çeşitli videolarda görüyoruz, çorba dağıtıyorlar, çay dağıtıyorlar, bir dayanışma var. Ama ondan sonra bu insanların burada kalması hepsinin zaten şöyle söyleyeyim, Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre 5 milyon, 7 milyona kadar çıkabilir. Tabii her şey Ukrayna'nın içindeki siyasi ve askeri gelişmelere bağlı. Bu koridorların açılmış olması eğer uygulanırsa daha çok insanın batıya geçmesine de yol açacaktır. Onların korunması açısından önemli tabii. Çünkü pek çok insan içeride sıkıştı. Ukrayna'nın içinde ülkede yerinden edilmiş diyebileceğimiz yine oldukça büyük milyonlarca bir nüfus var. Onlar ne kadar kalabilir? Bu ülkelerin yükü ne kadar paylaşılabilir? Ve <clears throat> geri dönme konusunda da yine bu yönerge belli şartları ortaya koyuyor. Ukrayna'da ancak bir barış olursa bu insanlar hızlıca döneceklerdir. Tıpkı Bosna'da, Kosova'da olduğu gibi, yine Suriye'de ümit ettiğimiz gibi koşullar oluşursa. Ama şu an için eğer çatışmalar, işgal sürerse maalesef bu insanlar evlerinden uzak başka ülkelerde mülteci olarak yaşayacaklardır geçici koruma sistemi altında. Yine bu sistemin önemli şeyleri var. Konut imkanı sağlayacak ev sahibi ülkeler. Çalışma izni hemen verecekler.
Evet.
Ki zaten çoğu Polonya, Ukrayna vatandaşlarına vize uygulanmıyordu Avrupa Birliği tarafından. Çoğu gidip orada para kazanıp dönüyordu. Şimdi sanırım bu kolaylık sayesinde daha çok kolay iş bulabilecekler. Özellikle belli yetenekleri olan, becerileri olan insanlar. Ne kadar sürecek o belli değil. Sürdükleri sürece yardım almaları, eğitim, işte barınma, sağlık hizmetlerine erişim gibi temel imkanlarını sağlayacak. Bir de çalışma hakkını hemen verdiler. Burada bize Türkiye'de de bazı dersler göstermesi açısından, örnekler olması açısından önemli. Türkiye'de biliyorsunuz 2014'ten bu yana Suriyelilere geçici koruma uyguluyor. Mukayese edeceğiz bakalım nasıl bu şeyi yönetecekler.
Mutlaka.